Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, bugün yeni bir video çekeceğiz çeşitli konular hakkında. Ee, şimdi e, bugün birisi bir video atmış. Ee, bir arkadaşım biri. Arkadaş dediğim de çocuk yani, on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında bir çocuk. Ee, bizim Atakan'ın editlerini falan yapıyordu. Yardımcı oluyordu ona falan filan. Ee, ya çocuk bir baktım kafama takıldı. Kim bu çocuk, nedir, ne iş yapar falan filan. Nasıl edit yapıyor diye. Benim videolarımı komple kendi kanalına atmış. Ya aynı birebir aşağı yukarı yani. Belki bir, bir e, atıyorum on dakikalık bir videodan e, bir dakika kesmiş. E, komik yerlerini, önemli yerlerini atmış. Yani birebir benim video. Dün akşam da Atakan'ı aradım, dedim bak oğlum bunu kaldırttır e, videoları. E, Atakan da buna söylemiş tabii böyle böyle diye. Bu sabah da ayrı bir video yapmış bugün. İşte Kadir Hoca şöyle dedi, böyle dedi. İşte ben bu işten para kazanmıyorum, etmiyorum falan filan gibilerinden, yani bana sitem yapıyor. Sözüm ona. <clears throat> Ya arkadaşım, bak şimdi yeğenim. Şimdi ben e, kimseye benim videolarımı şuraya at diye müsaade etmedim. Senden bir fayda da beklemedim. Ee, bir de şöyle bir şeyler diyor. E, videoyu sonra kaldırtırdık ona tabii. Yarım saat falan oynadıktan sonra. Şimdi ben hayatımda hiç kimseye sırtımı dayayarak bir iş yapmadım. Kimseden de karşılıksız hiçbir şey beklemedim. Benden de karşılıksız hiç kimse bir şey beklemeyecek. Yani edit yapsa da, yani benim atıyorum on dakikalık videomun otuz, e, bir dakikalığını, otuz saniyeliğini alıp kendi şeyine koysa zaten bir şey demeyeceğim. Yine o da bizim e, tarafımızdan yürüme peşinde. Ha şimdi bana dese ki ya Kadir abi gel seninle video yapalım. Ben onu kendi kanalıma atayım. E, dese, yani bir tane video çekerdim ona hatır belası. Yani ne soru soracaksa, nasıl bir video istiyorsa çekebilirdim. Şimdi kaldı ki bu arkadaşlar benim video çekmem de, çünkü çocuğun hiçbir ne sporla ilgili ne hayatla ilgili, yaş küçük olduğundan dolayı hiçbir şeyde bir bilgisi yok. Ee, yani ben onlara nasıl bir video çekerim, nasıl bağdaşırız yani. Hani benim kategorimde olan biri değil. Hani şimdi ben şöyle yapsam mesela, onun şimdi mantığına göre şu. Ne olur yani videomu, senin videonu benimkine atsam gibilerinden. Ya oğlum dallama mısın sen amına koy? Yani ben de o zaman bütün YouTuber'ların, e, çok izlenen YouTuber'ların alayım, e, video, videolarını benim kanalıma atayım. Yani buna kim müsaade eder? Kimse müsaade etmez. Abi Kütahyalı bir arkadaşımız vardı. Ankara'da okuyor, Kütahya'da iyi bir delikanlı. Ha, ona müsaade ettik. Dedik arkadaş tamam, yani onun da abone sayısı bayağı yüksek. Güzel de bir delikanlı, sevdiğimiz bir delikanlı.
Ee, ona müsaade ettik. Böyle deyince tabii bize bir de son attığı videoda da e, Atakan'ı da koymuş. Bak şimdi kurnaz ya. Hani yaşı genç ama şeytan pezevenk. Atakan da antrenman yapıyor. Sonunda bir konuşma yapıyor. O Kütahyalı arkadaşla. Ee, işte biz bunlar sayesinde büyüdük der gibi falan filan. Şimdi tamam, Kütahyalı arkadaş bize kıyağı oldu zamanında. Ama bizim videolarımızı kendi kanalına atmadı. Ufak ufak replikler yaptı. Ufak ufak e, bir şeyler e, karıştırdı falan filan. Bize faydası olmuş mudur? Allah bilir, bilmiyorum ama olmuştur herhalde. E, ama komple videoyu atma şekli yok. E, bunu bu şekilde belirteyim. Yani benim videomu kimse bir yere atmasın. Ha, içinden yirmi saniyelik, otuz saniyelik e, kısa şeylerini alabilir. Ama ben kimseden e, yani benim komple videomu kendi kanalımda at. Ne attırırım ne de başkasınınkini alırım. Ha, ufak ufak olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi bunu böyle geçelim. Ee, başta gerçi söyleyecektim de unuttum. Ülkemizde biliyorsunuz büyük bir yangın olayı var. Ee, aşağı yukarı on gündür devam eden. Ee, Allah milletimize yardımcı olsun. Ölenlere rahmet olsun. Ee, inşallah en kısa zamanda e, yangınlar söner. Yani çok da fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Herkes çünkü bilmediğimiz bir olay. Oraya gidip e, olayı yerinde görmediğimiz bir olay. İnşallah düzelir. Burada devletin, hükümetin e, birilerinin hatası olabilir. Ama bunlar hep sonradan konuşulacak mevzular. Bunu da bu şekilde geçelim. Şimdi bugün birisi bana bir video attı Instagram'da. Ee, Afganlıların Van e, sınır kapısından Türkiye'ye girişi. Ee, bana göre böyle bir montaj gibi veya e, algı e, olsun diye yapılan bir şey. Şimdi millet nasıl okuldan çıkar da lise talebeleri böyle birdenbire e, koyun sürüsü gibi yola çıkar ya. O şekilde Türkiye'ye giriyorlar bir mahallede ama acayip kalabalık yani. Ya ben şimdi orada bir de çocuk yemin ediyor abi doğrudur falan filan gibilerinden. Ya arkadaş bu sınır amına koyayım, ben İstanbul'da zor gidiyorum ya. Anasını sikeyim, İstanbul'a gittiğim zaman yolumu iki üç saatte anca buluyorum. Navigasyon olmasına rağmen. Mayın tarlasında sınırdan geçiyorum. Yani bu Yunanistan'dan niye geçemiyor bunlar? Yani bunlara devlet görevlileri yol veriyorsa yanlış yapıyorlar abi. Amına kodum, yani kodum memleket şeyi geçti, yol geçi anını geçti. Eğer doğruysa tabii. Yani o konuda e, bence hükümetin, devletin artık kim sorumluysa, sınır muhafızlarının her neyse bence çok dikkat edip artık Türkiye mülteci konusunda dolmuş. Ee, bir on milyon da Afganistanlıyı bu ülke kaldırmaz ki kardeşim. Her yerde Afganlı var zaten. Suriyeli var, Kırgızistanlı var, Türkmenistanlı var. Amına koyayım ben nereye gidip çalışırsam, şey, nakliyecilik yapıyorum. Her gittiğim fabrikada şey çalışıyor amına koyayım. Ya Afganlıdır, ya Suriyelidir, ya Kırgızistanlıdır, ya Türkmenistanlıdır, ya anasının amıdır. İlla bir yerden ben geliyorlar. Hadi Türkler neyse tamam eyvallah da abi bu kadar Afganistanlıyı nasıl kaldıracağız biz amına koyayım?
Bu sefer bizim millete iş kalmayacak. O konuda eleştirenlere harbiden katılıyorum. Yani bu işe bir dur demek lazım yani. Ya bunları bizim sınırımızın dışarısında bir yerde bir kamp yapıp orada bakacağız. Şimdi Afganistanları güya Amerikalılar demiş yani Türkiye alsın falan filan kardeşim. Zamanla sen e, Amerikalılarla işbirliği yaptıysan, bugün de Amerikalılar çekildiyse oradan, o zaman yavşaklık, hainlik yapmayacaktın. Şimdi de gideceksin memleketine savaşacaksın, geberirsen geber amına koy. Yani bütün dünya bize mi gelecek? Bunu da bu şekilde e, bitirelim arkadaşlar. Şimdi o birinci konuştuğum mevzuda, bak şimdi insanlar öyle bir şeydir ki bak. Bir insana sırtınızı dayayıp da eğer ondan bir menfaat elde ediyorsanız veya size bir kazanç sağlıyorsa bir gün gelir o insan size yanlış yapar. Bak buna kesinlikle emin olun. Ben şimdi bodyguardlık yaptığım zamanlar bir akşam e, bir kavga çıktı. İzmit'in bitirimlerinden bir delikanlı. O zaman ben atıyorum otuz altı otuz yedi yaşındayım. Çocuk da otuz yaşında veya yirmi sekiz yaşında. Ee, silah çekti falan. Silahını elinden aldık. Cart oldu, curt oldu. Ben attım onu dışarı, dedim yarın sabah gel silahını al e, gibilerinden. Şimdi beş bodyguardız ya barda. Bir tanesi zaten devamlı içiyor amına koyayım. Bırak faydası olmasını, devamlı kendi kavga çıkarıyor falan. Ee, yani bar sahibinin akrabası gibi bir şey. Şimdi diğer bodyguardlar da diyor ki bana, abi diyor ya bu çocuğa bak yanlış yaptın, silahını aldın. İttin, aslında ben dövmekle dövmedim. Sadece itiledim onu. Zaten kupkuru bir şeydi. Yarın akşam gelir bize bunları ateş eder, şunu yapar, bunu yapar. E dedim oğlum bodyguardlık yapıyoruz da amına koyayım yani. Burada ölmek de var, vurulmak da var, vurmak da var. Yani bu işi yapıyorsak. Her gelene biz götümüzü döndükten sonra amına koyduğumun işini yapmayalım dedim o zaman falan filan. Abi öbürsü gün e, işte benim yarın hastam var, öbürü bilmem ne. Bir akşam bara gittim. Ulan şimdi ben de tırstım şimdi adam öldürür bilmem neyi deyince. Ulan üç kuruş para alıyoruz. Bu siktiğim yerde şimdi bedava ölmenin de bir anlamı yok ama şimdi gururuma dokanıyor. E kardeşim gitmesen zeka korktu da gelmedi lavuk gibilerinde. Anlıyor musun? Yani her şeyin bir raconu var. Ulan dedim ne olursa olsun günümüz bittiyse öleceğiz falan. O akşam gittim bak bodyguardların hiçbiri yok, bir tek ben oradayım. Ben şimdi millete güvenme olayını söylüyorum size bak. Çıktım ulan dedim öleceksin öldü. Bir baktım çocuk yüz metre ileriden geliyor. Tabii ben de boş değilim o akşam. Yani elini beline falan filan atsa ben de çekeceğim, sıkacağım amına koyayım. Yani böyle diyeceğime o olsun muhabbetiyle. Çocuk tak tak yanaştı ama harbiden korkuyorum yani, bunu itiraf edeyim. Yani ya öleceksin ya vurulacaksın. E çoluk çocuk var, bilmem ne var. Bedava başına iş alacaksın yani. Ölsen de kötü. Hatta ölsen belki de daha iyi amına koyayım. En azından çocuklara maaş kalır. E cezaevine girsek çoluk çocuk hep de perişan olacak gibilerinden. Neyse geldi çocuk. Ee, yani benim harbiden e, elim belimde. Ya abi dedi ya ben sana yanlış yaptım. Dün akşam kafam iyiydi, kıldı, yündü falan. Kusura bakma falan filan.
Silahını da tabii başkasıyla göndermiştim ona. E, tabancasını. E, yani biz sana yanlış yaptık, kusura bakma falan filan. Ya önemli değil ama harbiden ben rahatladım yani öyle deyince. Yani damarlarıma kan geldi amına koyayım. Neyse içeri girdi ne falan filan. Öbür akşam bizim bodyguardların hepsi geldi. İşte Kadir abi ne oldu falan işte hastam vardı, kıl var. Ulan dedim orospu çocukluğu yapmayın. Ne hastanız vardı amına koyayım. Hepiniz dedim çarşıdaydınız yavşak sabahlara kadar. Hepsi tırstı ya başımıza bir hal gelmesin. Yani bu siktiğimin işini yaparken bak hangi iş yaparsanız yapın. Bodyguard mısın? Efendim YouTuber mısın? E, gazeteci misin? Asker misin? Kimseye güvenmeyecek kardeşim. E, el alemin sikinden de gerdeğe girmeyeceksin. El alemin sikinden gerdeğe girdiğin zaman göt gibi kalırsın orada. Anlıyor musun? Bu olay böyle. Onun için bana kimse kıyak yapmasın. Benim üzerimde de kimse prim yapmaya çalışmasın. Ee, olay bu şekilde. Ee, İnşallah bodyguardlık anısı size bir fikir vermiştir. Yani birilerine güvenip de ya diyelim ki bir iş yapıyorsun. Bakkallık, marketlik, kamyonetçilik. Mesela geçen e, kamyonetten İzmir'e gittim. Şimdi adam beni arıyor. İki tane yük getireceğim. Biri Soğukoluk'a, biri de İzmir'e. Kaça gidersin dedi. Dedim ya bin yedi yüz lira. Vur tut, cart tut bin beş yüz lira. En son dedim bin beş yüz liraya giderim. Şimdi ben adamı hiç tanımıyorum bak. Burada İzmit'ten bir mal alacağım. Bir de Yalova'dan alacağım. Soğuk bir kısmını Soğukoluk'a, bir kısmını da İzmir'e bırakacağım. Şimdi adamı hiç tanımam. Hayatımda hiç görmedim. Ya işte dayı diyor ee, çok pahalı gidiyorsun diyor. Gel bunu diyor sekiz yüz lira dokuz yüz lira yapalım. İşte ben sana iş veririm işte falan filan. Ya dayı yani e, yok zarar ettim, yok şu oldu. Ya dedim bana ne amına koyayım zarar ettiysen. Yani sen el alemi, el aleme sikirdin diye yani tutup beni mi sikeceksin şimdi? Zaten bu araba oraya bin lira yakar. E ben de bir şey kazanacağım da yiyeceğim içeceğim falan. Hani bin lira da birinin hatırına yani onu tanıyan birinin hatırına bin beş yüz lira kıyak yapıyorum ona. Normalde bizim bu İzmit'ten o güzergah en az iki, iki, iki bin beş yüz, iki bin lira da kıyak olur, iki bin beş yüz lira fiyat. Ya adam ben hiç tanımıyorum. Ya işte sen de namkörsün, işte kamyonetçiler şöyle. Ya oğlum beni nereden tanıyorsun namkör olduğumu? Yavşaklık yapma falan filan deyince tabii biraz geri vites yaptı. E biz de aslında ben gitmeyecektim ya. Siktir git dedim, yavşak senden mi uğraşacağım ben? Adam beni tanımıyor, bana e, benim hakkımda yargı e, e, düşüncelerini söylüyor. Yani beni kötülüyor güya. Hani ben e, yanlış yapıyormuşum gibi. Sonra işte burada tanıdığım arkadaş ya git dedi işte o biraz kafası iyidir falan filan gibilerinden. Hep kafası da iyi amına koyayım bana denk geliyor zaten. Gittik işi hallettik. Yani şimdi o adamın bana daha önce birkaç sefer kıyağı olmuş olsa belki de bana küfredecek. Ulan yavşak biz onun zamanında kıyak yaptık. Ee, e, sen bize şimdi falan filan yapıyorsun gibilerinden. Şimdi bu her sektörde vardır. Kimseden kıyak beklemeyin. Kimseye güvenip de e, iş yapmayın abi. Hatta size böyle çok kinayeli konuşan, işte ben sana iş veririm, şunu yaparım, bunu yaparım diyen insana da inanmayın. Hayatınız boyunca zarar edersiniz. Ben size söyleyeyim, bak ben salon açtım mesela, ikinci salonumu. E, o zaman bizim beldede e, en az yüz iki yüz kişi abi aç geleceğiz. Abi ikinci salonu açarken. Abi aç gel. Gaz verdiler, açtım salonu. Yemin ediyorum o gaz verip salona geleceğiz, yıllık olacağız, e, iki ayda parasını kazanırsın diyen adamların hiçbiri hayırlı olsuna bile gelmedi götü olanlar. Onun için hayatınızda e, kendinize güvenin. Yok ondan kar gelir, bundan kar gelir, siktir edin. Hayatınız boyu karı gibi olursunuz. Birilerine boyun bükersiniz. Ben niye bükmüyorum? Çünkü hiç kimseye e, bir gönül bağım yok. Sallar giderim abi ben. Kimseyi de dinlemem. Bence siz de öyle yapın. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize dikkat edin. Ee, görüşmek üzere.